Yeryüzünde yaratıcının Allah olduğunda şüphesi olan hiç kimse yoktur. Allahü Teala ne diyor? Estağfirullah ve le in sa'altehum men halakas semavati vel ard leyekulunallah. Sorsan onlara gökleri ve yeri kim yarattı? Elbette Allah diyeceklerdir. Baş kafir şeytan Cenab-ı Hak ne dedi? Halakteni min narin ve halaktehu min tin. Beni ateşten yarattın dedi. Yaratanı herkes bilir. Her ne kadar başkalarına deseler ki ben inanmıyorum, siz onların inanmıyorum dediğine inanmayın. Şimdi ben mesleğim gereği o kadar çok ateist, kendisine ateist diyen insanla karşılaştım ki. Şimdi kafir ne demek biliyor musunuz? Kafir demek örten demektir, örten. Şimdi şu şeyi koyuyorum şuraya, bunun üstünü örttüm. Dışarıdan gelen kişi alttaki telefonu görebilir mi? Göremez. Ama ben altta telefon olduğunu biliyorum değil mi? Bilen adam telefon yok ya, birisi kaldırır bu ne der, seni utandırır. Aynı şekilde ben Kur'an-ı Kerim'den biliyorum ki Allah'ın varlığına ve birliğine, varlığına ve birliğine, bir tek Allah olduğuna inanmayan bir tek insan yok yeryüzünde. Onun için ateistler bana hep söyledikleri zaman ben böyle kaldırırım. Peki bu ne derim? Böyle yapar. E canım tabii ki inanıyoruz. Bir gün Büyük Larousse Ansiklopedisi'nin yazarlarındandım. bin dokuz yüz seksen beşte yayınlandı. seksen beşe kadar ben de onun yazarlarındandım. İşte o zaman da gene sakallıyım tabii, böyle ağarmış değil, siyah sakal. Biraz da bu kadar da kısa değil, müftülük değilim. Üniversitedeyken kısaldı. Biraz da uzun. Yazılarımı her hafta götürüp teslim ediyorum. O günleri hatırlayanlarınız bilir. <clears throat> Şeylerde, gazetelerde boy boy sık sık işte ben ateistim, ben öldüğüm zaman yakın, bilmem namazımızı kıldırmayın diye şeyler. Onun asıl idare merkezi orasıydı. Merkez orası. Şimdi onların en başında olan bir adam var. Ben gittiğim zaman herkesin dikkatini çekiyorum orada. Şimdi <clears throat> ama akşam mesai bitimine doğru yazılarımı götürüyorum.
Gittim bir gün, şimdi o böyle oturuyor masa burada. Mesai de bitmiş, herkes böyle oradaki ilim adamlarının hepsi onun etrafında toplaşmışlar. Ben de şurada oturuyorum. Gittik başladık konuşmaya. Epey şey konuştuktan sonra o baştaki adam dedi ki, hoca dedi, hiç kendini yorma dedi. Ben dinsiz bir adamım dedi. Ben öyle Allah'a falan inanmam dedi. Öbürleri hep tasdik ediyor. Böyle. Hemen kalktım oturduğum yerde şöyle bir masaya bir yumruğumu vurdum. Bana bak dedim, sen yalan söylüyorsun. Ben de senin Allah'a inanmadığına inanmam dedim. Tabii inanıyoruz hoca dedi. Korktu, biraz geriye doğru çekildi. Tabii inanıyoruz hoca dedi ama senin inandığın gibi inanmıyoruz. Ha dedim, işte problem burada. Allah'a inanmayan hiç kimse yoktur da esas olan Allah'ın istediği gibi inanmaktır. Gönlün istediği gibi değil. Asıl mesele odur. Evet, dediğin doğru işte. Bunu doğru söyledin. Allah'a Allah'ın istediği. Ondan dolayı insanlar kendini kandırırlar. Ben Allah'a inanıyorum diye. İnsanlar kandırır kendisi. Cenab-ı Hak ne diyor? Estağfirullah ve la yegurrennekum billahil garur. O çok aldatan sizi Allah'la aldatmasın.